Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel çıtı pıtı bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Yeşil, turuncu ve pembe rengi kullanacağım. Pembe 635 numara, turuncu 244 numara, yeşil ipim de 2 numara arkadaşlar. İplerin markasının hepsi Altın Başak. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Hemen hızlıca parmağıma doluyorum arkadaşlar. Modelimiz gayet de kolay bir model. Ben nasıl oluyor diye iki tane oluşturdum. Size de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Hemen şurayı da tamamlamak istiyorum. Bir tane zincir çekip ipimizi düğümledikten sonra yazmamızın kenarına yaptığımız tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. Ve bir iki defa doluyorum. 1 2 3. tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çekiyorum. Zincirimi birleştirdim. 1 2 3 4 5 6 7 8. Yine 8 tane zincir çekiyorum ve birleştiriyorum. Sık iğne oluşturuyorum. 2 3 4 5 ve 6. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. 2 tığ battı boylarında yine bir tane örümcek oluşturdum. 2 defa doluyorum. 2 tığ battı atlayıp 3. tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve burada 1 2 3 4 5 zincir. Zincirimi birleştirdim. Burada 3 tane kirpik oluşturacağız. 1 2 3 4 5 birleştirdim. 5 birleştirdim ve sık iğne. 2 3 4 5 6 yanındaki tığ battı yuvasını sık iğneyle sabitledim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. 2 tığ battı atlayıp 3. tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Ve 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çekiyorum. Zincirimi birleştirdim. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincirimi birleştirdim ve sık iğne. 2 3 4 5 6 yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitliyorum. Örümcek oluşturdum. 2 defa doluyorum. 2 tığ battı atlayıp 3. tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Burada 1 2 3 4 5 ve birleştirdim. 5 zincir ve birleştirdim. Ve birleştirdim. 2 3 4 5 6 yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim arkadaşlar. Şöyle de göstermek istiyorum. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Yapılışı gayet de kolay. Vaktiniz varsa bir günde bile bitirebilirsiniz çimenini. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Pembe ipimi alıyorum. Biraz ipimi bu şekilde gerdiriyorum arkadaşlar. Hemen hızlıca parmağımı ipimi doluyorum. Şurada biraz düğüm oluşmuş. Hemen oradaki düğümü alayım. Ve bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Burada modelimi ters çeviriyorum. 8 zincirli yuvaya sık iğne ile sabitledim. Ve 1 2 3 4 5 6 tane zincir çekiyorum. Ve buradaki yuvaya sık iğne ile sabitliyorum. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çevirdim.
Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birleştirdim. 8 birleştirdim. Birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4 tane oldu. 5, ve 6. Burada bir tane zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Çiçeğimiz de bu şekilde gayet de kolay. Hemen turuncudan da yapmak istiyorum bir tane. İpimi alıyorum. Yine bu şekilde gerdiriyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Modelimi ters çeviriyorum. Buradaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradaki yuvaya sık iğne ile geçiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Doğru tarafı çevirdim. Ve 8 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Birleştirdim. 8 birleştirdim. Birleştirdim. 4, 5 ve bir tane zincir çekiyorum. Modelimi yapmış oldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde de oluştu. Gayet de güzel oldu. Çıtı pıtı minik oyaları seviyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Modelim ütülendiği takdirde kalıp gibi ve dümdüz duracaktır. Hemen şu şekilde de göstermek istiyorum. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. Ayrıca arkadaşlar bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya.hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Hemen yapıp kullanılabilecek bir model oldu. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.